Mira ben çekebilir miyim?
Herkese yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Minişim yanımda, videomuzu başlatalım dedik. Önceki videoyu kapattım. Hemen üzerimi değiştirdim. Saatlerimiz şu anda iki, iki buçuğa geliyor galiba. Doğum günü hazırlıklarımıza başladık biz. Bir önceki videomda söylediğim gibi. Şimdi mutfak tarafına geçeceğiz. Burada annemle teyzem başladılar çalışmaya. Ee, yapacaklarımızdan bir tanesinin yarısını ben yaptım. Sonra Bade'yi uyuttum, geldim. Şimdi anneciğimin e, ikinci anneliğinin yirmi beşinci yıl dönümünü kutlayacağız. Şaka bir yana yarın kardeşimin doğum günü. Onun için hazırlık yapıyoruz. Şöyle süslemelerimizi hallettik. yirmi beş, e, şu beş Aryan doğum günündendi bu sene. Bunu da annem almış. Diğerine göre biraz daha büyük ama olsun. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şuradaki D harfimiz düşmüş. Onu yapıştıracağız. Şöyle masa örtümüz var. Bir de peçetelerimiz var aynı renk tonlarında. Şimdi ikramlıklarımıza geçiyoruz. yirmi yirmi beş kişi kadar olacağız. Biz zaten hepimiz on kişiyiz.
Galiba bunlar aramızdan kalmış.
Ee, on kişi de Onur'un arkadaşları gelecekler. Böyle şimdi mutfağa geçiyorum.
Neyse ben, biraz ben konuşabilir miyim?
Hadi bakalım devam edelim.
Neyim?
Ne söylemek istiyorsun? Bir dakika ben de konuşacağım dedi Aryan. Söyle bebeğim.
Ee, ya Misa bunlar
Kanalıma abone olsunlar değil mi? Videomuzu beğenmeyi unutmasınlar da şimdiden. Bir de keyifli seyirler diliyoruz.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Milföylerden bir tane daha bir şey yapacaktım ben, susamlı peynirli.
Neyse çok yani çok yumuşacıklar değil mi?
Çünkü şeyle kokuyor tek yumurta.
Tamam.
Bak şöyle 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 şöyle.
Yumurtamın burada sarısıyla beyazı. Ee, yaptıklarımızdan bir tanesi bugün yarısını yaptım dediğim çıtır milföyler. Sosisli milföy. Çubukta sosisli milföyler.
Neyse bak. Ne?
Burada e, biber sarma yapacağız. İçine peynir dolduracağız. Burada mini pizzalarımız için şöyle sos, sosis ve e, sucuk.
Ne anne? Ben ne işten başlayayım?
Annem burada mini pizzaların hamurlarını yapıyor.
Anne ben ya ben size yardım etmek istiyorum.
Bu arada hamurumuzu bu şekilde hazır aldık biz. Şurada yine biberimiz ve zeytinimiz var. Bir de iç harcı hazırladık.
Ne?
Devam ediyoruz.
Ne o?
Hemen bir durum güncellemesi yapalım. Pizzalarımız pişti dışarıda. Milföylü sosislerimiz, sosisli milföylerimiz pişti. Balkondalar. Teyzem e, kırmızı biber ve salatalıklardan böyle e, peynir sarması yaptı. Onlar da hazırlar dolapta. Şimdi annem kokteylleri hazırlıyor. Hayır, neydi bunlar? Bunların ismi neydi?
Kanepe.
Kanepeleri hazırlıyor. <laughs> Yoruldum. Badişko'yu parka gönderdim anneanneyle birlikte. Bu şekilde devam ediyoruz. En son bitince tekrar göstereceğim. Ama bu arada e, ha, makarna salatamız da hazırmış. Dolaptaymış. Bir de şimdi milföylerden, kalan milföylerden böyle peynirli çubuklar yapacağım. Onları şimdi size çekeceğim.
Evet arkadaşlar, ben şimdi aşağı indim. Artık iftar hazırlıklarına başladım. Ee, yarım saatte iftar menüsü çıkarıyoruz. Şimdi kameramı çevirip neler yaptığımı size göstereceğim. Bir yandan da yağ eriyor, <laughs> ona bakıyorum. Hemen kameramı çevireyim, anlatayım. Şimdi burada e, böyle mısırlı buğday çorbamız var. Annem bunun terbiyesini güzelce yapmış. Gayet güzel hazır olmuş. Bu şekilde. E, buğdayları bugün haşladık. Mısırla birlikte gayet pratik bir çorba olmuş oldu. Ama tabii yarım saatte olabilmesi için daha önceden e, buğdayların buzlukta olması gerekiyor. Şurada çoban kavurmamız var. Bunları da dedem sabahtan etlerini güzelce e, doğradı. Daha sonra pişirdi ve biz pişmiş etin üzerine soğan, domates ve biber ekleyerek, bir de baharatlarını ekleyerek bu şekilde kavurma yaptık. Ben de şimdi burada pilav hazırlıyorum. Şöyle bir tane kaşık alayım. Bu arada ocağımızın kirliliğine kusuruna bakmayın. Sabahtan beri yemekler pişiyor. Artık hepsi tamamlansın, daha sonra sileceğiz. Şimdi de güzelce şurada tereyağımı böyle eritiyorum. Hatta o erirken ben de içine şöyle şehriyelerimi atabilirim. Yeterli mi?
Köpek bunlar değil
Bence yeterli. Bir yandan da kızım uyumaya çalışıyor. Anneannem emziğini yine atacak yere.
Oo.
Evet arkadaşlar, Emre'nin arkadaşları gelmeye başladı. İftara da iki, iki buçuk dakika kadar var. Hemen şöyle masamızı hazırlıklarımızı gösterip aşağı ineceğim. Şöyle arka planımız oldu. Caner hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber Melis abla?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın? Şimdi arkadaşlar şurada e, çıtır milföylerimiz var. Burada bu şekilde kanepelerimiz. Şunlar salça, e, salam, işte burada e, zeytin ezmesi, krem peynir. Burada makarna salatası, burada saçaklılar. Burada
Aşağıda merdiven başında.
bahsettiğim sarmalar var. Burada peynir tabağımız böyle. Burada mini pizzalarımız. Sanırım eksiğimiz kalmadı. Bunlar da geldi. Pastamız eksik bir tek. Şimdi ben aşağı iniyorum.
Başka var mı Aytap anne?
Üç tane vermiştim. Üçü de bitti mi? Evet. Bak ağır, Bade karşılıyor.
Ver ver ya.
İyi ki doğdun.
Ana!
Ya çocuk ya. O ne ara? Abi ne yaptın? Para.
Ne yapmışım ben?
Keseyim mi? Bravo!
Hemen bunları bir daha yapıyoruz.
Neden?
Aa, ağlıyoruz lütfen yani. Sen de mum üfleyecekmiş. Unuttun onu.
Söyle söyle karşı.
Ağlıyor.
Ayşeciğime sarılmadım.
Hadi yiyebilirsin. Daha sarılacaklarım var ama.
Var mı?
Geliyorlar.
Yetişemeyenler. Yukarıda olanlar. Bade var.
Bade var istiyorsan.
Bunu mu yakalıyorsun?
Annem. Araya gel.
Bitirme. Ne oldu?
Uykusu geldi kızım seni beklerken.
Gelmedi bana. Bana geldiler. Geldi.
Ya, anne, çocuğu düşeceğim.
Ay bana geldiler.
Düşürmem ben onu.
Hediyenin güzelliği.
Kardeşim aa hediye var. Güle güle kullan kardeşim.
Hiç ihtiyacı yoktu.
Sen de sevmezsin zaten.
Allah Allah.
Ben nereden seviyorum? İki bardağı var. Bu yalnız bak bakayım kulağıma da bunu takacak kulak var.
Var.
Ha?
Öyleydi.
Ha?
Kaldı baksana. Badem gözü kaldı. Ben onu
Evet arkadaşlar, inanılmaz yorucu bir günün sonuna geldik. Zaten gözlerimden de anlaşılıyor. Bir de makyaj var zaten. E, makyajdan da biraz rahatsız oldum sanırım. Biraz gözlerim yanmaya başladı. Şimdi hemen makyajımı temizleyeceğim. E, Bade'yi uyuttum. Ben de şöyle pijamalarımı giydim. Annemler yukarıda masayı topluyorlar. Biraz yardım ettim onlara. Buraya getirilecek bir şeyler vardı dolaba. Onları getirdim. E, onlara çok fazla işleri kalmadı zaten. Böyle ufak tefek birkaç bir şey kaldı. Birazdan annem de iner aşağıya. Ee, gerçekten çok güzel bir doğum günü oldu. Çok müthiş sürpriz oldu. Onur hiçbir şey anlamamış son ana kadar. Ee, şöyle yaptık biz. Önce oruçlu olan arkadaşları, iki arkadaşları vardı zaten. iki kişi vardı. Onlar e, Faik'cimle beraber, dedemle birlikte aşağıda yemek yediler önce. Ee, diğer arkadaşlar da yukarıda beklediler. Ee, yani böyle yemekli bir şey yapmak istemedik ama tabii orucun ilk günü olduğu için de ayrıca tabii ki iftar yemeği hazırladık. Zaten ne hazırladığımı size gösterdim. Ee, hepsinin tadı gerçekten çok güzel olmuştu. Bütün doğum günü için yaptığımız her şeyin tadı çok güzel olmuştu. Video birden kapandı. Telefonumun da hafızası bitiyor. Şimdi e, videom buraya kadar olsun. Bu günlük vlog olmuş oldu. Sabah başlatmıştım. E, şey diyordum en son, e, yaptığımız her şeyin tadı gerçekten çok güzel olmuş oldu. E, herkes çok beğendi. E, detaylı tarif isterseniz de ayrıca böyle işte meze ya da e, aperatif tarifler olarak daha sonraki videolarımı tekrar çekebilirim. Bunun için bana yazmanız gerekiyor aşağıda yorumlara. E, şimdi şimdiden çok teşekkür ederim. E, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.